Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, namı değer Ey Chaco Inyo ile be- beraber arkadaşlar. Yani arkadaşlar Alp'le birlikte arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlar bugün Alp'le birlikte arkadaşlar Discord'dan bağlandık ve arkadaşlar Alp şu an işte burada. Alp ses çıkar.
Evet arkadaşlar, iyi misiniz? Nasılsınız?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Alp şu an bir ölüm. Ben buraya bomba bıraktım. Bang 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 bang. Sarıyı yok ediyorum ben.
Tamam.
Sarı yok olacak. Sarı yok olacak.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Eğer kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirim açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizin için her şeyi yapıyoruz gördüğünüz gibi.
Hayır.
Yani arkadaşlar düşünün yani.
Hayır. Hayır.
Efendim birader Alp.
Ama abone olmayı hep ben söylüyorum. Sen hiç çok söylemiyorsun.
Oğlum sen bizi yok ettin lan.
Ne?
Sen değil, sen değil, sana demedim. Arkadaşlar yani bilmiyorum ama bir fe, e, çift facecam videosu nasıl yapılır? Arkadaşlar onu bir öğrenmem lazım. Belki çift facecam'li yani Alp'le birlikte çift facecam bir video yapabiliriz yani arkadaşlar, bilmiyorum. Her şey olabilir. Ah, yeşilin yeri çöktü. Oh! Lan! Biz kaldık. Alp gittiniz siz. Oha, Alpler gitti arkadaşlar. Alp öldün mü?
Öldüm şu an şu yukarıda savaşıyoruz.
<laughs> Oğlum ben sizi öldüreceğim, dur. Ya bak, mavilerden mavilerde üç kişiyiz ya bir de.
Aynen gıcık oldum ya, gıcık oldum. Aynen ben sen ben gidiyorum.
Öldüm.
Öldüm.
<laughs> İyi öldüm ama. Aynen, aslında buradan sıkmak da mantıklı da siz niye onları sıkıyorsunuz? Gençlik, şu altları sıkın aynen.
Şimdi
Mesela abi onların şuralarını indireceksin abi. Mesela bak, şuraya bir sıksan ikisi ölecek şimdi, izle.
arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Benim de kanalım oldu. İsmi
Arkadaşlar evet, Alp'in de kanalı arkadaşlar. Alp'in kanalına abone olun diyorum. Arkadaşlar o da benim gibi başlayacak güzel videolara. Aa, çöküyor yavaş yavaş.
Ne?
Yavaş yavaş çöküyor sarı. Valla kırmızıdan da bir şey kalmadı. Yavaş yavaş sarıyı çökertiyoruz. Tamam. Sarı da gidecek.
Gıcık oldum ya. Burada beklemek gıcık.
Oh! Oha! Ben buradan nasıl çıkacağım? Çıkmama gerek yok ki. Şuraya at bir tane abi. Oha! Oo!
Arkadaş. Arkadaşlar böyle gittiğinizde beklemeyin. Neden söyleyeyim çok az. Çıkıp yine gelin bir tane takıma giriyorsunuz, yine oynuyorsunuz arkadaşlar. Yani.
Bir dakika, bunlar da ölen ö, ö, ha. We are the champions, my friend. Alp hangi takımsın?
Ama biz çok şanslıyız ya. Bizim yanlar gitti bir şekilde ya.
Hangi takımsın, hangi? Aa, mavi.
Ulu.
Alp'in yanlar gitmiş zaten.
Onun o bak ya.
Oha.
Yani hep takım takımız arkadaşlar. Ya ben yeşil takım olacağım. Bu kadar. Hadi orada
Abi oha, Alp'in Alp'lerin yanlar manlar hepsi gitmiş ya. Lan Alp. Ne kadar şanslısın.
Yeşil takımım.
Ne?
Ben artık yeşil takımım. Şu şeyden bak.
Neden?
Yeşil takım yaptım kendimi.
Nasıl yaptın lan?
Lan.
Nasıl yaptın Alp?
Yapayım galiba.
Alp yürü git, nasıl yaptın ya?
Ya yok ya, hemen sen iyi oynuyorsun bu oyunda.
Reset mi çektin lan?
Ne?
Reset çektin değil mi?
Oğlum yeşil çektiğinde zaten o yine hala aynı takımda doğdu. Hatta kendini seçti koy.
Abi şuraya bir tane bir mekanizma yapacağım. Şu mavileri götürmek istiyorum.
Hadi yeşile dalma.
Ne? Ben yeşile doluyorum bir saattir sen mavidesin diye diyormuşum.
Oğlum ben yeşil, ben yeşilim.
Tamam tamam şaka yaptım.
Abi.
Mert ben şu an maviye dalıyorum.
Neden? Ha tamam.
Ya neden ki ya? Sen hala mavi takım değilsin. İki bon.
Oha. Lan bak buldum. Abi şura bir gitse.
Tamam.
Kardeşim. Ya ya ya.
Öldün mü?
Evet ama şimdi bak çok güzel bir mekanizma kurdum. Mavileri buradan yiyeceğim. Bak Alp, maviler nasıl gidecek? Hazır mısın? Hazır mısın?
Mehmet ben mavinin mavinin şeyini.
Oha!
Bak kırmızının yanlığı çöktü herhalde.
Oğlum iki yanımız da çöktü. Lan hep senin yüzünden lan.
Kimin?
Şu kızın. Neyse ben de maviyi çökerteyim bari. Allah mikrofonun çok dibine giriyorum ya. Çok sesim çıkıyordur benim. Aa ne oldu?
İkisinin de gitti. Arkadaşlar bu adam Bacon videosu gelebilir.
Ayrıca Alp'in kanalında bacon videosu gelecek, pusuda olun. Aa bu adamlar yıkılmıyor yalnız şu an.
Ben arkadaşlar kömürler alacaktım ha. Şimdi hatırladım.
Ne?
Az kalsın kömür, kömüre dalacaktım.
Ne oluyor ya?
Kömür doldurmadım.
Ne oluyor?
Hayır.
Abi şurada kırılsın artık. Ulan roketim nerede patladı?
Mert Mert.
Oha adam eyvallah lan.
Mert sarıya dalacağım. Sen çok
Ben maviye dalıyorum.
Lan ben sarıya dalıyorum. Bak senin hatta şu...
Oha Alp, sizin takım gitti.
Lan.
Alp.
Ben
Oğlum sizin var ya öldü öldü direkt yani. Öyle yürüm öyle yürüm öyle yordum. Oğlum maviler yıkılmıyor lan. Aşağısını çökerttik hep.
Mehmet benim takım gitmiş olabilirim, ben hala hayattayım.
Sen hala hayattasın. Son kişi olarak yukarıda. Oo mavi de gitti. Mavi bir saattir ben eledim zaten.
Ama ben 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 gitmişsin yollar gitti yollar. Arkadaşlar oyunu çökerttik. Yani yollar gitti. Çocuk oğlum.
Böyle çıkarlar.
Şimdi kendimi sarı yaptım.
Alp nasıl yapıyorsun ya? Şimdi kendimi sarıya hile. Arkadaşlar Alp hile.
Bak orada uçtu. Oh my god. Bir de bak bana.
Alp hilesin sen. Alp hilesin sen.
Ben temizleyim.
Oo! We are the champions, my friends.
Bir daha
We are came out talking to be charged.
sarıda bir kalmış.
Aa, merdivende dur, bekle, hazır mısın? üç, iki, bir. Allah, ah, kazandık.
Ben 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 de kırmızı takımım.
Ben sarıyım.
Ben ben kırmızı takımım. Mert neden bizim takıma dalıyor?
Bir sıkıntım var.
Tamam Mert.
Tamam, dalmayacağım, tamam. Oh, I'm gonna say, oh my god. Wow, oh my god. <laughs>
Bana ben de konuştum.
Ay ben dalmadım. Ee, bizim bizim bir tane adam bomba attı. Oğlum sizin kendi adamınız size bomba bırakıyor lan.
Aa Mert. Mert korkutacağım.
Tamam tamam hadi. Ben maviye dalıyorum o zaman.
Evet.
Tamam mı?
Tamam ben de mavi alalım.
Ben maviye dalacağım. Lan! Bırak bombayı, kaç. Bu bir her zaman taktiktir. Bak böyle böyle abi adamları yiyeceksin yani. Bombayı bırakacaksın. Aa!
Kız mısın oğlum?
Hayır.
Bir, bir de bomba uçuyordu ya.
Bombayla uçtum. Beni de uçurdu bomba.
Mert adamın
iki versus bir gelin. Ve evet alırsınız. Doğrudur, doğrudur arkadaşlar. Yani efendim yapabilecek bir şeyimiz yok.
Mert adamın adı şey söylesene bizim beyzi sallıyor.
Allah için ben ne söyleyebilirim abi? Ne söylememi bekliyorsun yani?
Oğlum chatten
Sanki böyle adamı Discord'dan arayacağız da konuşacağız. Ha ha ha.
Tamam tamam tamam.
Aa, elendiniz lan, nasıl oldu? Nasıl elendiniz?
Evet arkadaşlar takım değiştirdim, mavi oldu.
Ya abi ne çirkefsin oğlum sen.
Hı.
Oğlum neyse. Çok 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 taktik.
Ya abi Alp arkadaşlar o kadar Alp o kadar çirkef ki yani.
Oğlum şöyle ya.
Çirkef Alp. Çirkef. Ah Alp. Çirkef.
Ha sen benim ha sen benim nasıl takım değiştirdiğimi biliyor musun?
Alp. Hayır. Arkadaşlar inşallah Alp'in sesi iyi geliyordur.
İnşallah.
Arkadaşlar Alp o kadar hileci ki. Oğlum nasıl değiştiriyorsun lan? Oha, bizim
Ben söyleyeyim.
yazıklar olsun. Discord'u ben sana öğrettim.
Ama hala şekerdik ki. Sorun olmaz.
Ama böyle çekemezdik. Ayıp ettin çok.
Ha. Ama ben yeşil.
Ayıp ettin.
Ama ben eski takımdan
Lan! Ya!
o, o ses ne?
Yapayım mı bir daha?
Oğlum. Oğlum bunun canı gitmiyor. Bölüm
Vallahi mı?
biz, bizim takımdan.
Nasıl gitmiyor lan?
Bizim takımdan bizim takım.
Harbiden gitmiyor.
Ne?
Harbiden gitmiyor.
Oğlum bizim takımdan.
O mavi çöktü. Mavi. <laughs> Alp'in Alp, Alp'in geldiği takımlar çökerse. <laughs>
Ben şu an hala hayattayım ki.
Olsun. Şimdi seni öldürürsem ne olacak?
Ana sayı da gitti inşallah ölür.
Oğlum biz kazandık o zaman.
Evet arkadaşlar yeşil olduğum takımı değiştirdim.
Ya çirkef ya, nasıl değiştiriyor bu? Acaba buradan mı? Allah Allah. Abi anlamıyorum.
Hangi takım sen?
Söylemeyeceğim. Sen söylemiyorsun bana.
Gördüm ki mavisin.
Nasıl gördü ya? E düştüm.
Abi.
Alp hangi takım bakalım? Sarı. Değil mi?
Evet.
Alp Bey sarı. Aa, Çakalinho ya. Ulan ne kadar çakalinhosun aşık. Baba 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 baba. Hayırdır lan? Mert. <laughs> Nasıl aldım ama be. Yılların alışı derler buna. Ben buna Maradona'nın eliyle attığı gole Tanrı'nın eli diyorsa ben de e, yılların alışı diyorum. Allah.
Evet arkadaşlar mavi oldum. Mavi de takımı da artık.
Ya nasıl değiştiriyorsun Alp? Mavi oldun diyor ya.
Bak istersen.
Allah.
Bak.
Team Color'dan mı? Yo, on Robux'la Team Color mı aldın lan?
Yok.
Oğlum nasıl değiştiriyorsun?
Ekmek kan çarpsın olmadı.
Nasıl değiştiriyorsun?
Ne bileyim.
Ha?
İşte yapıyoruz daha da.
Ya Alp ya, oynamayacağım bir daha seninle.
Ona ben senin takımın hiç gitmiyor ki.
Sen, oğlum sen ikide bir hile yapıyorsun ama öldüğün halde.
Çünkü ben hileli çakı.
Ya Alp git ya.
Oğlum ya bir de
Alp nasıl yapıyorsun oğlum?
Ama ben yeşile dalacağım.
<laughs> Ölürsün böyle ayva. Alp nasıl yapıyorsun ya? Bak Alp söylemezsen var ya.
Ne?
Söyle Alp. Ya söyle. Alp söylesene.
Oğlum istersen söylemem istemiyorum.
Ya küstüm lan. Al işte. Senin yüzünden takımımız gitti.
Anam ben
Aa! Buradan Alp'e yazıklar olsun. Buradan Alp'e yazıklar olsun. Buradan Alp'e tek bir sözüm var. O da yazıklar olsun. Yazıklar olsun olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
dünya sesleri yıkıldı.
Al sana. Dünyanın sonu geldi. Buzullar buzullar. Yersin lan böyle ayvayı. <laughs> Dünyanın sonu geldi. Ya! Lan benimki senin roketine çarptı.
<laughs>
Aa!
Merve chat'e bakar mısın?
Neden?
Bak işte.
Ne yazdın acaba? Ne yazdın lan? Ne yazdın?
Bak işte gör bak.
Oğlum görülmüyor ki.
Pislik yazdım.
Ne? Ne yazdın?
Pislik.
Ya sen pisliksin.
Hayır. Ne yapayım ben
Ne yapıyorsun lan? Kardeş yakala. Allah çıktım. Kardeş. Gel bakalım. Gelsene.
Ha sen ben de dön döndün.
Ah, böyle bahanelerle gelme Alp. Böyle bahanelerle gelme lütfen dostum.
Sen var ya.
Dostum yeme bizi. Wow. <laughs> Alp'e her türlü alıyorum ya. Ya bir hayatında insan bu kadar mı pro olabilir ya? Hadi. Oh yeah. Sen beni ayva mı sandın? Şşş. Birader selamın aleyküm.
Man ekran Kur'an çarptı sen ben de dondun.
Kardeş bir şey yapamam yani, ben ne yapayım? Seni topla öldürdüm. Çıktı. Aa, neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Her zaman gibi ne diyoruz? Görüşürüz diyoruz.